Öldükten sonra çektiğimiz fotoğraflara ne olacak? İnsan bedeni çözünür, hafızası söner, sesi unutulur. Ama çektiği fotoğraflar, ışığın içinde bir süre daha yaşamaya devam eder. Bir kare. Aslında, biz yokken bile varlığımızın yankısıdır. Her kare, kendimize tuttuğumuz bir aynadır. Yaşarken fark etmeyiz ama yokluğumuzda bizi en doğru olanı hatırlar. Sensörün topladığı fotonlar, bir insanın varlığını matematiksel bir veriye dönüştürür, biz gideriz, veri kalır. Bir fotoğraf, zamanın akışına karşı açılmış küçük bir isyanın belgesidir. Fotoğraf, ömrümüzün ışıkla yazılmış biyografisidir. Fotoğraf, yaşamın kırılganlığını çerçeve içinde sonsuzmuş gibi gösteren tek anlık mucizedir. Bir fotoğrafın ömrü insandan uzun, duygusu insandan derindir. Ölüm sessizdir, fakat arkamızda bıraktığımız kareler sesimizi geri çağırır. Fotoğraf çekmeye devam et. Çünkü bir gün, biri anılarını eline alacak ve usulca fısıldayacak, ne güzel bir hayat yaşamışlar. Ölümden sonra değil. Bugün, bu ışığın içinde gerçekten yaşıyor musun? Samsun Dünü Bugünü Nostalji.